Gel. Benden destek al.
İyiyim abi, iyiyim. Celal, siz abimle gidin. Biz arkanızdan geliyoruz. Biraz Kerem'le konuşacağım o yüzden.
Ha tamam. Biz aşağıda bekliyoruz. Birlikte girelim.
Tamam. Gel Kerem.
Dayı. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Benim yüzümden oldu her şey. Özür dilerim.
Senin bir kabahatin yok. Aksine sana teşekkür etmek istedim.
Dayı dalga mı geçiyorsun sen? Ben her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım.
Bir şeyi kaçırıyorsun. Eğer sen olmasaydın şu an oğlumu arıyor olurduk. Oğlumu kaybetmektense yüzlerce kez vurulmayı yeğlerim. O yüzden de kendini suçlamaktan vazgeç. Ve asla ama asla intikam almaya falan da kalkma.
Dayı, o herif seni neredeyse...
Herif neredeyse oğullarımdan birini kaçırıyor, diğerini de vuruyordu. Eğer ortada alınması gereken bir intikam varsa ben alırım. Sen değil. Hem intikam almak, birinin canını yakmak, bunlar sana göre şeyler değil oğlum. Olmadığın biri gibi davranmayı bırak. Hadi inelim aşağı, bekletmeyelim insanları.
İyi misin dayı?
Maksut, bu yörükanlar elbet bizim yerimizi bulur ha.
Hı.
Acaba diyorum ki başka bir yere mi geçsek?
Her şeyin bir zamanı var Veysel. Önce bizim bomba bir patlasın da bakalım vakit bulabiliyor mu bizle uğraşmaya şehzade?
Bu bomba dediğin nedir acaba ya? Hayır bizim elimizde patlamasın da.
Oğlum sen varken bizde bomba patlamasa ne gerek var? Sen her gün patlatıyorsun bir tane zaten. Sayende bağışıklık kazandık bombaya. Oğlum Atom Veysel.
Ya abi ayıp oluyor ama ha.
Lan öte git. Sinirlerim bozuk bak, çekirdeklerini ayırırım seni ha. Bak bak bak, Allah için şekile bak, hareketlere bak lan. Evlat olsan sevilmezsin be.
Efendim?
Maksut'un yerini bulduk Kerem Bey. Sizden haber bekliyoruz. İsterseniz alıp getirelim adamı.
Ben gelene kadar hiçbir şey yapmayın. Dedeme de sakın bir şey söylemeyin. Haber olursa sizden bilirim.
Emredersiniz.
Sen adresi yolla, ben çıkıyorum hemen.
Hemen gönderiyorum.
Tamam, çabuk ol. Silah ver.
Ama Kerem Bey.
Silah ver dedim.
Hem intikam almak, birinin canını yakmak sana göre şeyler değil oğlum. Olmadığın biri gibi davranmaktan vazgeç.
Göreceğiz bakalım.
Siz ikiniz odalara bakın. Sen gel benimle. Kerem Bey ev boş. Gitmişler.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kahretsin. Kahretsin.
Öf. Ya ne işimiz var bizim burada ya? Balık kokuyor burası.
Oğlum balıkçı barınağı ya bura. Başka ne kokacak?
E kokmaya da iyiydi. Ya gel biz villaya dönelim Maksut ya. Vallahi 2 günde yüzgeçlerim çıkar benim burada.
Ya Veysel sen ne villasından bahsediyorsun ya? Funda aradı, adamlar yerimizi bulmuş. Kedi enciği gibi ensemizden tutup silkeleyecekler. Neyini anlamıyorsun bunun?
Funda ara dedikten sonrasını dinlemedim abi. Kusura bakma.
Veysel. Bak hani şimdi şey diyorlar ya bu insan maymundan geliyor falan. Neciler de onlar? Ha davrinci davrinci. Sen de istavritten geliyorsun oğlum. Anladın? Seni böyle atacağım suya, yüzeceksin doğal ortamına doğru. Yak şu sobayı.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Önce babamla konuşacağım. Durumu anlatacağım ona.
Seni anlayacağını hiç zannetmiyorum.
Efendim? Tamam. Ben konuşurum. Siz bir şey belli etmeyin.
Kötü bir şey mi oldu?
Kerem kendi başına hareket ediyor. Yine Maksut'un peşine düşmüş.
Efendim dayı.
Neredesin Kerem?
Bahçedeyim, eve geliyorum. Ne oldu ki?
Hemen yanıma geliyorsun. Hemen.
Tamam dayı, geliyorum.